Aşk olsun sana Filiz ya. Ben gerçekten parayı bu amaçla istediğinizi bilseydim kesinlikle vermezdim sana. Ne olacak şimdi? Babam öğrenince bizim de bilerek hareket ettiğimizi düşünecek.
Füsuncuğum korkma. Siz güzel yırttınız meseleden. Yine evin kötüsü, olayın kötüsü ben oldum. Ayrıca ben bu gece yeterince laf işittim. Teşekkürler. Kaldı bize. Ha. Buldun mu numarasını?
Buldum buldum da Filiz, ya emin miyiz ortalık daha da karışmasın?
Tamam ver. Bizim ev yangın yeri oldu yeterince. Onların da yansın evi. Versene şu numarayı.
Peki sen adamın bilmediğini nereden biliyorsun?
Yo, bilmiyorum. Biliyorsa öğreneceğiz, bilmiyorsa o öğrenecek.
Öğreteceğim sana bunu, öğreteceğim. Alo.
Alo, merhaba. Kimle görüşüyorum? Osman Bey'le görüşmek istiyorum.
He, sen kimsin?
Sen kimsin? Ben İncila'nın eski patronu, yeni halasıyım.
Anlamıyorum. Ne diyorsun kadın sen?
Neyi anlamadın ya? Karın evi basar, kızın şantaj yapar. Bütün bunlar olurken sen böyle evinde oturuyor musun gerçekten?
Ya ne baskını, ne şantajı? Ha, ne oluyor?
Ha, sen bayağı hiçbir şey bilmiyorsun. Mesela torunum dediğin İncila aslında benim babamın torunuymuş. Bunu biliyor musun?
Ne demek bu ya? Ha, ne demek? Ha, ne demek oluyor bu kadın?
Karın evi basar, kızın şantaj yapar. Bütün bunlar olurken sen böyle evinde oturuyor musun gerçekten? Mesela torunum dediğin İncila aslında benim babamın torunuymuş. Bunu biliyor musun?
Bu uğursuz tohumu var ya, oğlumu mefta etti, beni de katil edecek. Sen koru daha bunu. Uğursuz.
Gülüm, sen hiç uyumadın mı?
Nasıl uyuyayım Halil ya?
Sıkma canını bu kadar. İncila bir sakinlesin. Cemile gibi seni de alırlar geri.
Sen ne diyorsun Halil ya? Ben halasıyım onun. O eve gidip bir de hizmetçiliğini mi yapacağım onun? Herkese sahip çıktı, beni ezdi geçti.
Sen de haklısın. Da bir an önce de arayı tekrar düzeltmek lazım ha.
Kim bu saatte ya?
Kim o?
Açın kapıyı lan!
Osman. Baba.
Hayırdır inşallah baba.
Baba ne oldu? Baba! Baba dur! Baba dur.
Baba sen niye geldin?
Baba nereye gidiyorsun? Baba dur yapma!
Baba, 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 baba dur.
Baba! Baba dur baba!
Baba, baba dur.
Baba dur!
Baba, baba, baba.
Baba! Baba! Baba aç şu kapıyı baba!
Doğru mu?
Baba aç şu kapıyı! Osman. Kır şu kapıyı, bir şey yap!
Neresini kırayım, cam kapı.
Baba! Baba aç şu kapıyı ne olursun!
Cihan benim oğlum değil mi?
Baba! Kim söyledi?
Lan kimin söylediğinin ne önemi var? Doğru mu, cevap ver bana!
Baba Allah'ını seversen.
Gözünü seveyim bir şey.
Bak yarın gelip sana her şeyi anlatacak.
Lan ne yarını? He? Hangi yarın? He?
Anne! Anne!
He? Yıllarca sen beni kandırdın mı? He? Dinsiz, imansız karı seni. Allah korkun yok mu senin hiç? He? Geberteceğim seni.
Baba! Baba gözünü seveyim bir şey yapma baba!
Baba aç şu kapıyı.
Baba! Anne! Anne ses ver!
Baba!
Anne bir şey söyle!
Baba kapıyı aç baba!
Baba aç şu kapıyı ya!
Baba aç kapıyı.
Baba!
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 Baba kapıyı aç.
Baba aç şu kapıyı baba!
Baba Allah'ını seversen aç baba.
Baba!
Baba!
Baba! Anne! Baba sen ne yaptın ya anne? Anne kendine gel ne olursun, gözünü seveyim aç gözlerini. Halil durma öyle, git ambulans çağır çabuk hadi. Anne! Anneciğim ne olursun uyan, ne olursun ölme hadi. Anne! Anne ne olur kendine gel.
Naz!
Of. Alo.
Neredesin ya sen?
Ya nerede olacağım bu saatte?
Hala? Annem ölüyordu sizin yüzünüzden.
Ne diyorsun hala? Ne oldu babaanneme?
İncila mı o? Ne oluyor ya orada?
Bilmiyorum. İncila.
Neredesiniz? Hastanede misiniz? İyiyim babaannem. Neredesiniz?
İncila ne oldu?
Naz. Naz bir şey söyle.
Babaanne iyi misin? İyi misin? Ya çok korktum, çok korktum babaanne, çok korktum.
İyiyim kızım, iyiyim.
İyi misin?
Onca laf edip gittin ama.
Berra.
Hadi kalkın hastaneye gidelim, sana bir baksınlar Afife.
Yok hayır. Kızım gel diye yeter bana.
Bayılmasa babam öldürecekti az daha.
Nasıl oldu ya? Nereden öğrendi?
Sana sormalı. Biz hiçbirimiz bir şey söylemedik.
Saçmalama hala.
Kavga etmeyin ne olur.
Çok geçmiş olsun. Atıf, polis mi çağırsak?
Hayır olmaz.
Niye olmuyor ya? Niye olmuyor? Sen hala onu mu koruyorsun? Ya gelirse sana daha beterini yaparsa?
Olmaz kızım. Polis kayıtlarına geçerse bu olay haber olursun. İncila biliyorum beni affetmeyeceksin ama.
Babaanne tamam. Tamam bunu burada böyle konuşmayalım şimdi. Sen bunu düşünme. Sen iyi ol. Şu an önemli olan senin sağlığın. Tamam mı?
Geçmiş olsun. Nasılsın Afife?
İyiyim.
Siz nereden haber aldınız ya?
Naz'ı aramıştım ben de.
Polise haber verdiniz mi?
Yok. Bizim kafamız seninki kadar çalışmıyor.
Afife Hanım polis istemedi baba.
Ya biz görüşmüştük. Yarın gidecektik konuşmaya. Kim yetiştirmiş bunu acaba?
Nasıl, sen mi anlatacaktın bunu Osman'a?
Evet ben anlatacaktım. Bir türlü denkleyemedik Afife'yle. Geçen görüştüğümüzde de...
Siz bir de görüşüyor muydunuz?
Atıf sen neyi sorguluyorsun ya?
İncila, Afife hadi toparlanın bize gidiyoruz.
Yok olmaz.
Nasıl olmaz ya? Burada kalamazsın.
Evet anne babam geri dönebilir. Zaten gözü dönmüştü adamın.
Bana gidelim.
Sen bir kenara mı çekilsen artık?
Atıf, bak kavganın sırası değil anladın mı? Ben Osman'ı eskiden beri tanıyorum. Ben onunla konuşursam ikna edebilirim.
Tabii tabii. Dua et de Osman önce seni öldürmesin.
Öldürsün ulan öldürsün. Öldürsün de kurtulun bari.
Şimdi sırası değil Atıf.
Ben Ziya'ya gideyim.
Tamam babaanne hadi. Hadi gel hazırlanalım.
Oğlumu da gören sütten çıkma kaşık sanır. Sanki yaşananlar onun pisliği değil.
Başkan.
Canım.
Siz geçin. Ben de zaten Naz'ı almaya geleceğim. İncila'yı da ben bırakırım.
Tamam canım.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol.
Hadi İncila.
Biz ne yapıyoruz? Burada mı kalacağız? İstersen sen babamın evine git.
Hadi biz de gidelim. Gel.
Hayatımız bir anda neye döndü böyle ya?
Tamam Ali tamam geç içeri hadi.
Of Allah'ım, kadını boğmak ne demek ya?
Dağlara taşlara ulu ulu ağaçlara. Az kalsın azmettirici olacaktık ya.
Ya ben kadını öldürme dedim. Ben huzurları kaçsın istedim sadece. Böyle olacağını bilseydim yapar mıydım? Of Allah. Müberra yüzünden yüzüme bakmıyor babam. Eğer Osman'ı aradığımı öğrenirse ben bu sefer gerçekten bittim.
Tamam. Bir de olaya iyi tarafından bakalım. En azından kadın hayatta. Tamam mı sevgilim? Ne olur kendine gel. Tamam bir tanem. Hadi bitti gitti.
Baba?
Annen nerede?
Yarım bıraktığın işi bitirmeye mi geldin baba?
Gözüm döndü bir an. Olanlar kolay şey mi kızım?
Hapiste çürümek kolay mı baba? Ha? Öldüreceksin de ne olacak? Giden gidecek, sonra senle ben çekeceğiz cefasını.
Annem nasıl Müberra?
İyi, iyi. Keyfi yerinde.
Müberra. Ananın yerini söyle de bir gidip özür dileyeyim. Çok pişmanım.
Yok baba. Yanına bile yaklaşamazsın. Olan bize oldu baba. Öyle bir dışarıda bırakıldık ki. Ben ona ömrümü verdim ya. Ona da, anneme de. Ben zannediyordum ki abim öldü diye annem hayata küstü de ondan böyle acımasız davranıyor bana. Ondan böyle uzak. Meğerse nedeni farklıymış. Şimdi anlıyorum. Neden İncila? Neden illa Cihan? Benim en ufak bir hatamı affedemeyen kadın gitti Kont Ziya'nın evinde kalıyor. Onu affedebildi ama.
Ne yapmış ki Ziya Bey?
Ne demek ne yapmış baba ya? Sen hala anlayamadın mı? O iyi dediğin, o yüce gönüllü dediğin adam biliyormuş bütün Atıf meselesini ya. O zorlamış annemle evlenmeye. O tarlalar, o hediyeler, onlar iyilikten falan değilmiş baba. Sana diyetini ödemek içinmiş. Sen kuramadın mı bağlantıyı daha?
Geldiğinden beri de annemle görüşüyorlarmış.
Hanım neredesin?
İşim uzadı, ne oldu? Neden sordun?
İncila'nın patronu geldi. Kadir'le İncila'yı sordu. Mutfağı kapanmış, gizli gizli kiminle konuşuyorsun gene?
Ne gizlisi Osman ya? Sen iyice şaşırdın.
Bizim hayatımız kaydı burada. Bir de gittiler orada düğün yapıyorlar.
Ne düğünü ya bu yangının ortasında?
Atıf Bey'le Belgin evleniyor. Hem de bu akşam. Yıldırım nikahıyla. Bunca şeyin arasına nasıl sıkıştırabildiler değil mi? Belgin kim? Kont Ziya'nın kızı. Annemi de davet ettiler.
Gidecek mi?
Gidecek tabii Halil. Niye gitmesin? Herkesin keyfi yerinde. Hayat devam ediyor nasıl olsa değil mi? Olan senle bana oldu baba. Bizi kullandılar attılar resmen. Orada kocaman bir aile oldular. Sen bana bakma baba ya, ben saçmalıyorum. Öfkeden ne dediğimi bilmiyorum. Ben gideyim de bir çay koyayım.
Ben biraz dışarı çıkacağım. Sığamıyorum hiçbir yere. Hava alıp geleceğim.
Baba, anneme gitmiyorsun değil mi?
Baba bak yanına bile yaklaşamazsın. Her yerde güvenlikler var, olan sana olur vallahi.
Yok kızım. Sakinledim ben. Anana gitmiyorum. Hava alıp geleceğim.
Adam bitti vallahi ya. Olan bize oldu baba. Öyle bir dışarıda bırakıldık ki. O iyi dediğin, o yüce gönüllü dediğin adam biliyormuş bütün Atıf meselesini ya. O zorlamış annemle evlenmeye. O tarlalar, o hediyeler, onlar iyilikten falan değilmiş baba. Sana diyetini ödemek içinmiş. Geldiğinden beri de annemle görüşüyorlarmış.
Ulan Kont Ziya. Ben de seni bitirmezsem adam değilim.
Başının sonunu kesmiş. Ben öyle söylemedim. Yani beni sinirlendirdi, konuştum ama en son dedim ki...
Tamam. Bana açıklama yapmak zorunda değilsin.
Hayır, sen benim için çok kıymetlisin. Bu olanlardan sonra ben seni kıracak bir şey yapmam. Seni kıracak bir şey söylemedim. Söylemem de.
Osman amca?
Bırakın!
Ya hayır!
Çekilin yolumdan!
Hayır ya!
İncila tamam. Osman amca!
Çık şuradan, dedeme zarar vermene izin vermeyeceğim.
Hey! Olay çıkartmaya mı geldin Osman amca?
Bas geri!
İncila iyi misin?
Bir günde ne çabuk deden oldu lan?
Senin şimdiye kadar yapamadığın dedeliği bir günde o yaptı bana. İyi ki de sen benim dedem değilsin.
Nankör köpek. Geberteceğim seni. Bas geri!
Hey!
Hey, hey, hey! Amca hayırdır sen ya? Sok şunu cebine. Sok! İndir şunu!
Çekil! Hayır! Naz çekil!
İndir şunu! İndir! Amca, İhtiyar!
Bana buradan dönüş yok. Ben bu gece burada herkesle hesabımı kapatıp oğlumun yanına gideceğim.
Oğlun kim lan senin?
Habi eksik, habi fazla.
Hayır!
Sok şunu cebine.
Hayır!
İndir Çek şunu cebine.
Naz! Hayır!
Çocuklar nerede?
Naz lütfen. Hayır bırak.
O kızı seviyorsan çık arkasından. Bana ikinizi de vurdurtmayın.
Hayır, bırak.
Bırak. Bırak. Bırak. Bırak.
Mete?
Ne yaptın lan sen?
Mete!
Ne yaptın?
Yardım çağırın!
Ambulans yok mu evde, kimse yok mu ya?
Mete! Mete! Yardım edin! Yardım
Yardım edin! Mete vuruldu!